2024 yılında mutlaka yapmanız gereken Print on Demand işini tüm ayrıntılarıyla sizlere öğreteceğim. Bu işi yaparken takıldığınız soruları sorup bu işi sizden önce başlamış izleyicilerimizden ilham alabileceğiniz bir Telegram destek grubu var. Sizleri bu gruba alacağım. Normalde bu işin maliyeti olan ufak tefek ücretleri nasıl bedavaya getirebileceğinizi de yine bu videoda anlatacağım. 2024 yılında kendi işini kurmak ve zengin olmak isteyenler bu videoyu tane tane sonuna kadar izlesinler. 2024 yılında bana teşekkür ediyor olacaksınız. Evet, Print on Demand ile alakalı, yani talep üzerine baskı işinin nasıl yapılabileceğini daha önce videolarımızda anlatmıştık ve bu videolarla birlikte bir Telegram grubu kurduk. İzleyicilerimiz bu işe başladılar ve ilk satışlarını yaptılar. Şu anda grup içerisinde 880 tane üye var. Tabii ki hepsi başarılı olmadı. Bu gruba gelip çıkan da yüzlerce üyemiz oldu. Ama sabırlı bir şekilde bizim öğrettiklerimizi yapanlar, videodaki detaylara dikkat edenler satışlarını yapmaya başladılar. Grubu ilk kurduğumda ilk haftalarda böyle bir umutsuzluk kapladığını görmüştüm. Böyle ya satış yapamıyoruz yapamıyoruz ama en azından bir minimum bir ay beklemek gerekiyor. Bakın burada da yazdığı gibi ben ilk satış için bir ay uğraştım diyen bir arkadaşımız var. Abi bir iş kurup bunun için bir ay zaten çabalamayacaksan sen internetten para kazanmayı ya da zengin olmayı falan hiçbir zaman hedeflememelisin. Bu videoyu da kapatıp gidebilirsin. Yani bu video şöyle bir şey değil. Bu videoyu izledin, kapattın ve para kazandın. Böyle bir şey değil. Bu videoyu dikkatli bir şekilde izleyip gerekirse not alarak kafana takılan soruları da not al. Hatta soruları hiç kağıda not alma. Yorum kısmına yaz, ben cevaplayayım. Kafana takılan sorular dışında bu işin nasıl yapılabileceğini ben sana burada anlatırken al kağıt kalemi önüne bu şekilde ve yaz. Sonra ya da videoyu tekrar tekrar izleyerek ilk önce bir izle ve anla. Daha sonra tekrardan başlat ve tane tane ne yapman gerektiğini ben anlatırken sen de yan sekmede aç ve bunları yap. Gerekirse videoyu durdura durdura ilerlet. Ama ilk başta bence baştan sona bir detaylı bir şekilde anla. Sonra tekrar videonun başına alıp izleyebilirsin dostum. Ben sana bu işi öğreteceğim. Takıldığım bir şey olduğunda da zaten hem yorum yazabilirsin hem de Telegram grubumuza gelebilirsin. Ama Telegram grubuna gelmek için de bazı şartlar var. Bu şartları ilerleyen dakikalarda öğreneceksin. O şartları yapmadan Telegram grubuna gelemiyorsun. Açıklama kısmında Telegram grubunun linki olsa da şu şekilde istek olarak geliyor. Ben şu an videoda olduğum için bu arkadaşlara bakamıyorum ama eğer gerekli şartları yaptılarsa gruba ekle diyorum. Yapmadılarsa isteği reddet diyorum. Bu noktada videoyu dikkatli bir şekilde izlemen Telegram grubuna girmen için çok önemli. Şimdi Print on Demand nedir? Önce size bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Printify diye bir web sitesi var. Büyük bir şirket. Mobil uygulaması da var. Çok soruluyor. En çok gelen sorulardan bir tanesi. Ya bilgisayar kullanmak zorunda mıyız? Hayır. Printify'ın mobil uygulaması da var. Bunları sadece telefondan da yapabilirsiniz. Ama ben bilgisayar adamıyım. O yüzden size bilgisayar üzerinden nasıl yapıldığını anlatacağım. Ama telefonda da birebir aynı işlemleri yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi Printify'ın olayı şu. Printify bir baskı şirketi. Yani şöyle, Printify Kocaman fabrikaları olan tişörtlerin, bardakların, çantaların, aklınıza gelebilecek işte stickerların üzerine her türlü tasarımı bastıran bir şirket. Ama Printify'ın güzelliği şu arkadaşlar. Printify'a gelip istediğiniz bir tişört tasarımını ya da herhangi bir ürün tasarımını yüklüyorsunuz. Bu yüklemeyi yapmak tamamen ücretsiz. Yüklemeyi yaptıktan sonra burada da gösterdiği gibi mesela bir logo yüklediniz, bir tasarım yüklediniz. Yüklemeyi yaptıktan sonra Printify'ı tek tıkla Etsy, işte Shopify gibi sanal satış pazarlarına bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlamayı yaptıktan sonra tek bir tuşa basarak, yani aslında tek bir butona tıklayarak bu tasarımların orada listelenmesini, yani satışa çıkmasını sağlıyorsunuz. Ve orada bu ürünler satışa çıktığında eğer olur da o ürünler satılırsa Printify bunu sizin yerinize bastırıp kargılıyor. Aradaki karı almak size kalıyor. Yani örneğin diyelim ki tişörtün maliyeti 10 dolar. Siz bu tişörtü işte 30 dolara satışa koydunuz. Böylelikle 30 dolara satmış oluyorsunuz. 10 dolarını Printify'a veriyorsunuz ve aradaki 20 dolar size kalıyor. Tabi sayıları salladım ama tişört maliyeti 10 dolar 15 dolar civarlarında. Tabi biz globala satış yapacağımız için 10-15 dolar gayet uygun. Hani Türkiye ile kıyaslamayın ya, 10 dolar işte ne yapıyor? 10 dolar 291 lira yapıyor ama ben pazardan 20 liraya tişört alıyorum demeyin. Hem kaliteli tişörtler hem de tabi global olduğu için ve biz de zaten yabancılara satış yapacağımız için normal, yani 10-15 dolar, hatta ucuz bile. Çünkü Etsy'ye gelip şöyle tişört yazdığınızda, mağazam açık kalmış, buradan çıkacağım. Tişört yazdığınızda zaten tabi burada otomatik TL'ye çevirdi ben Türkiye'den girdiğim için. Ama baktığınız gibi bakın 1000 liraya tişört var. En ucuzu burada görebileceğim 650 lira ve dandik bir tişörte benziyor. Ama hani en ucuzundan bile hesaplasak evet 22 dolar yapıyor. Yani en ucuzuna bile aynı fiyattan satsanız en ucuzuyla yine kar edebileceğiniz bir olay var arkadaşlar ki dediğim gibi tasarım da dandik, tişört de muhtemelen dandiktir. Siz daha da pahalıya satabilirsiniz bu tişörtleri. Hatta çok güzel bir tasarımınız vardır. Çok daha yüksek fiyata satabilirsiniz dostlar. Tasarım yapmayı bilmiyorum demeyin, merak etmeyin. Canva diye bir platform var. Geliyorsunuz buraya, tişört yazıyorsunuz. Hazır tişört tasarımları karşınıza çıkıyor. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi burada görebileceğiniz bir sürü tasarım sizler için ücretsiz sunulmuş. İster düzenleyip indirebilir, ister düzenlemeden hazır halini de indirebilirsiniz. Tabii kendi yaratıcılığınızı kullanmak için düzenlemenizi tavsiye ederim. Ufak tefek değişiklikler yaparak daha özgün tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Mesela atıyorum burada awake yazıyor. Ben bunu işte sallıyorum. Daha motivasyon olarak wake up, uyan diye değiştiriyorum. Awake de uyanık demek zaten. Şu şekilde değiştirdim ve bunu böyle sundum mesela. Sallıyorum yani. Şu an uydurma bir tasarım yaptım. Bu tasarımı yaptıktan sonra dostum şuradan sağ tıklayıp sağ tıklamaya, şu paylaşa bir kere tıklayıp PNG formatında, yani PNG formatında indiriyorum. O inerken peki bu ürünler nasıl yüklenecek onu göstermek istiyorum. Bir yandan da indi zaten. Dostum Printify'a hızlı bir şekilde Sign Up butonundan kayıt oluyorsun. Bu arada sana çok güzel detaylar öğreteceğim. Mesela ürünlerini Etsy'de satabilirsin, Shopify'da satabilirsin.
Eğer Printify'da çıkan manken fotoğrafları sana yeterli gelmezse tek tıkla şöyle tişörtleri mankenlere giydirebileceğin bir yapay zeka var. Bakın, gördüğünüz gibi kendi tasarımınızı tek tıkla bu kadının üzerine giydirip bu görselleri kullanarak satışlarınızı da arttırabiliyorsunuz. Şimdi Printify'a geldik arkadaşlar. Sizler için sıfırdan bir mail adresi oluşturdum. Ben yeni bir mail adresi oluşturdum. Normalde hesaplarım olsa da sizlere kayıt olmayı göstermek istiyorum. Onayla diyorum. Tabii ben Google'la giriş yaptım ama siz manuel olarak mail adresinizi girebilirsiniz. Yani illa Google hesabınız olması gerekmiyor. Belki Hotmail kullanıyorsunuz ya da farklı bir mail servisi kullanıyorsunuz. O mail servisiyle de kayıt olabilirsiniz. Burada seni en iyi ne açıklar diyor. Bunu sağ tıklayıp Türkçe'ye de çevirebilirsiniz ya da İngilizce devam edebilirsiniz. I'm a social media influencer diyorum. Ben sosyal medya influencer'ı, etkileyicisi olduğum için direkt Türkçe'ye çevirirsem. Esas amacın ne diyor. Buraları hızlı geçmek isterseniz other other diyerek de next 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 yapabilirsiniz. Yani illa doğru seçeneği ya da size uygun seçeneği seçmek zorunda da değilsiniz. Burada ilk olarak ne yapmak istediğinizi bir örnek sipariş et ya da işte kendi ürünü tasarla gibi seçenekler var. Ben hemen kendi ürünü tasarla diyorum ve indirdiğim tasarımı burada yükleyeceğim. Bakın, gördüğünüz gibi şurada bir tişört var. Şurada bir sweatshirt var. Şurada bir hoodie var. Burada işte candles, burada bardaklar, kupalar var. Daha bulabileceğiniz, bakın, çorap bile var arkadaşlar. Çoraba bile tasarımlarınızı yükleyebiliyorsunuz ya da kılıf var. Tabii esas amacımız en çok satılan şey tişört olduğu için ben tişört üzerinden ilerleyeceğim. Burada beğendiğim bir erkek tişörtünü seçiyorum. Farklı tişörtler, farklı kalıplar var. Bunların fiyatları da değişiyor. Ben rastgele bir tanesini seçtim. Tabii maliyetleri de değişiyor. Uygun bir şey seçmenizde de fayda var. Ben rastgele bir tane seçtim arkadaşlar ve buradan My Device diyerek tasarımımı da hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Tasarımın rengi neyse tişörtümün rengini ona göre belirleyebilirim. Mesela tasarım siyah olduğu için hemen buradan tişört rengimi siyah yapıyorum. Da bir lacivertlik mi var tasarımda? Yok, tamam, sırıtmadı. Bu arada bu tasarım kötüymüş. Daha iyisi olabilirmiş. Ama hani ben hızlı bir şekilde seçtim. Bu arada atlet seçmişiz. Tişört de değilmiş bu ama neyse. Her şeyimiz yanlış oldu bu videoda. Olsun. Hızlı bir şekilde gösteriyorum ama hepsi de böyle ve bu tişörtün, atletin maliyeti de bayağı yüksekmiş. Normalde 10-15 dolar oluyor. Neyse, ben bunun yapılışını göstereyim. Siz daha uygun, daha güzel bir şey seçin arkadaşlar. Çok bakmadan seçtim hızlı bir şekilde göstermek için. Burada işte ürün açıklaması, ürünün başlığı vesaire. Zaten varsayılan olarak ürünün özellikleri geliyor. Bunları isterseniz kendiniz de özelleştirebilir ya da aynı bir şekilde bırakabilirsiniz. Buradaki ürün başlığı ve açıklamasını biz Etsy'ye ya da işte Shopify'a tek tıkla gönderebileceğiz arkadaşlar. Burada tişörtünüz için farklı bedenler de ekleyebiliyorsunuz. İşte small olsun, medium olsun, large olsun. Ben atıyorum kilolulara satmak istiyorum kardeşim <laughs> diyorum mesela. Bunları eklemiyorum. Çünkü yani gördüğünüz gibi tişört büyüdükçe maliyeti de büyüyebiliyor arkadaşlar. Siz ne kadar kar etmek istiyorsanız burada kar oranınızı yazıyorsunuz. Mesela %40, %50 gibi. Minimum zaten burada da geldiği gibi bir 40-50 yazabilirsiniz. Ya da çok böyle özel bir tasarım yaptıysanız %100, %200 bile yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Siz burayı kaç yaparsanız ona göre ürünün satış fiyatı Artacak arkadaşlar. Tüm bunları yaptıktan sonra Save as Draft diyerek bunu kaydedebilirsiniz. Daha sonra Printify'ı mutlaka bir yere bağlamam lazım. Ya Shopify'a bağlayacağım ya Etsy'ye bağlayacağım ya da işte ne bileyim farklı seçenekleri var. Bir yere bağladıktan sonra şuradan ürünü publish edebiliyorum. Şu an publish edemeyeceğim, yani yayınlayamayacağım çünkü mağazaya bağlı değil. O zaman hızlı bir şekilde nasıl Etsy mağazasına bağlanır onu sizlere göstereyim. Arkadaşlar Etsy'ye geldiniz. Etsy.com'a geldiniz. Şu anda benim bir hesabım burada açık. Ben hemen çıkış yapıyorum. Sizlere nasıl kayıt olunacağınızı göstermek istiyorum. Ya Etsy'ye kayıt olmakta ne var? Tıklarım olurum demeyin. Evet, kayıt olmakta bir şey yok ama satış yapmak için yapmanız gereken bazı şeyler var. Ben şimdi hemen yeni mail adresimi buradan buluyorum. Ben buradan hemen sign in kısmından register'a basıyorum. Burada oluşturduğum yeni mail adresini sağ tıklayıp kopyalıyorum ve geliyorum buraya yazıyorum. İsmim Muratcan, şifrem Safyürek, soy isim <laughs> Safyürek. Neyse, şifreyi de yazıyorum. Tabii kaliteli bir şifre istiyor. Kabul etmedi ilk şifremi. Hemen daha güçlü bir şifre oluşturdum. Evet, üye olmak basit gördüğünüz gibi ama üye olduğunuzda siz aslında müşteri olarak üye oluyorsunuz. Ama sizin satıcı olmanız lazım. Bunun için sayfanın en altına geliyorsunuz. Bakın Etsy'desiniz. En alta geldiniz. Sell kısmı var ve altında Sell on Etsy var. Buna bir kere tıklayıp Get Started diyorsunuz. Buralar çok önemli. Let's do this dedim. Bunların hepsini skip yaparak geçebilirsiniz. Bunları çok cevaplamak zorunda değilsiniz. Start your shop diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi shop mağaza diliniz İngilizce. Çünkü siz yabancılara hizmet edeceksiniz. Mağaza ülkeniz yani Türkiye kalmasında bir problem yok. Zaten Etsy'nin şöyle bir güzelliği var. Adam hangi ülkeden girerse fiyatı ona göre görüyor. Ama yine de buradan shop currency'yi dolar yapmanızda fayda var. Stabil olması açısından. Ne demek stabil olması? Şöyle, siz buradan Türk lirasını seçerseniz ve ürüne diyelim ki 1000 Türk lirası girdiniz. O adam yine girdiğinde 1000 Türk lirası görmeyecek. 1000 Türk lirası, hemen bakıyorum. 1000 Türk lirası 34.33 dolar olduğu için o adam bu doları görecek. TL görmeyecek. Ama TL ve dolar sürekli değiştiği için, kur değiştiği için bir gün bakacak 34 dolar, bir gün bakacak 33 dolar, bir gün bakacak 35 dolar. Ürün fiyatı sürekli güncellenecek, yani değişecek ve bu hiç stabil, güzel bir şey değil. O yüzden mağazanızı, hop Etsy'yi de kapattık yanlışlıkla ya. Aman. Neyse, mağazanızı dolar olarak açın arkadaşlar. Neyse, kapattık, çok önemli değil. Hızlı bir şekilde bağlamayı göstereyim. Zaten o adımdan sonrasını çok önemli değildi. Birazdan detaylarını sizlere zaten söyleyeceğim. Telegram grubuna nasıl geleceğinizi de birazdan size söyleyeyim. Şimdi bakın, My New Store kısmında Manage My Stores kısmına tıklıyorum ve Connect'e basıyorum. Burada gördüğünüz gibi Etsy, Shopify gibi birçok yer var. İşte eBay, Wix, WooCommerce falan. Zaten bu WooCommerce'i yapmanız için kendi web sitenizi kurmanız lazım. eBay yine başka büyük bir pazar, yapabilirsiniz. Orada da yapabilirsiniz. Ben en kolay olarak Etsy'yi buluyorum çünkü Etsy'nin kendi müşterileri var. Yani Etsy'de bir ürün satmak daha kolay.
Ama Shopify'ı açarsanız bu sefer Shopify'a müşteri çekmek için ya TikTok'ta ya Instagram'da orada burada reklam yapmanız gerekecek. Etsy'yi seçtim. Etsy'yi seçtikten sonra burada hesabım otomatik olarak geldi zaten. Grant Access diyerek bütün yetkileri veriyorum. Etsy hesabımdaki bütün yetkileri Printify'a veriyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mağazanız bağlandı. Şimdi siz Etsy'de mağaza oluştururken ilk adımları yaparken sizden varsayılan olarak bir ürün yüklemenizi, oluşturmanızı istiyor. Aynı benim demin yanlışlıkla yaptığım gibi sekmeyi direkt olarak kapatabilirsiniz. Bir önemli detay var arkadaşlar. Etsy'ye kayıt olurken açıklama kısmındaki linki kullanırsanız, illa onu da kullanmak zorunda değilsiniz ama bir referans linkine ihtiyacınız var. Eğer Etsy yapan bir arkadaşınız varsa ondan da isteyebilirsiniz. Referans linkiyle üye olduğunuzda dostlar, normalde ürün yüklerken ürün başına 3-5 lira gibi, yani çok pahalı da değil, 3-5 lira gibi komisyonlar ödüyorsunuz. İşte bu komisyon bedavaya gelecek. O yüzden açıklama kısmındaki linkle Etsy'ye üye olmanız ya da Telegram grubumuzdaysanız gruptaki arkadaşlardan isteyip onların güncel linkleriyle de üye olmayı deneyebilirsiniz. Bu üyelik çok önemli dostlar. Şimdi gruba nasıl giriyorsunuz? Arkadaşlar gruba girmek için videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmanız lazım. Ne yorum yaptığınızın çok bir önemi yok. İstediğiniz yorum yapabilirsiniz. Video ile alakalı olacak şekilde sevdiğiniz bir meyveyi de atabilirsiniz ya da videoyu izlediğiniz tarihi ya da işte gruba girmek istiyorum gibi bir şey yazabilirsiniz. Orasını size bırakıyorum. Ben ise burada katılma isteklerine baktığımda ismini göreceğim. Geleceğim YouTube'da kanala abone olmuş musun? Yorum yapmış mısın? Videoyu beğenmiş misin? Bunları kontrol ettikten sonra yaptıysan seni gruba alacağım. Çünkü ücretsiz bir grup. Bu grupta olmak istersin. Gönüllü olarak açtığım bir grup. Bunun için de sadece videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmanı istiyorum. Zaten kanala abone olman senin için de çok faydalı. Çünkü sizlere internetten para kazanmaya yemin etmiş bir YouTuber'ım. Ben Muratcan Safyürek. Şimdi arkadaşlar Etsy mağazamızı bağladığımız için artık bu ürünü publish edebiliriz. Bakın buraya tıkladığımda publish butonu yoktu. Şimdi publish butonu geldi. Burada hemen direkt ürün bilgilerini, detaylarını koru diyorum. Yani burada ürün için girdiğim bütün detaylar otomatik olarak gelsin. Burada publishing yazıyor. Bu biraz zaman alıyor arkadaşlar. 3-5 dakika da sürebiliyor. Yarım saate kadar da uzayabiliyor ama genelde birkaç dakika içerisinde benim yaptığım ürünler hep burada publish oldu arkadaşlar. Buradan visit store diyerek mağazanızı ziyaret de edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tabi burada mağaza adım random olarak gelmiş. Az önce yanlışlıkla kapattım ya, orada ilerleyen sekmelerde mağaza adı falan giriyordunuz. Neyse bakın tişört geldi arkadaşlar. 1090 liraya tişörtümüz hazır. Şu an Etsy'de satışta. Mağazamı buradan Edit Shop diyerek de editleyebiliyorum dostlar. Şimdi mağaza adı çok önemli. Mağazayı oluştururken güzel bir isim seçin. Türkçe bir isim seçmeyin. Ne bileyim Türkçe karakterler böyle ü'ymüş, ç'ymiş, yumuşak g'ymiş. Bunları kullanmayın çünkü siz yabancılara hizmet ediyorsunuz. Sonradan değiştirilmiyor diye biliyorum. Bugüne kadar bulamadım nasıl değiştirildiğini. Belki bir yöntemi vardır. O yüzden mağaza adınızı mutlaka düzgün bir şey seçin ama çok da önemli değil. Yani hayat memat meselesi de değil arkadaşlar. Belki bir şekilde değiştiriliyordur. Ben bulamadım. Bulabilen yorumlara yazsın ya da Telegram grubuna yazsın ama gruptaki kimse de bulamadı. Demek ki değiştirilmiyor. Neyse arkadaşlar bu şekilde tişörtümüzü pazarlamış oluyoruz. Printify Playlist'e geldiğimizde de istersek mesela bu ablamızı, hatun diyordum ya, ağız alışkanlığı kardeşim. Aa, daha güzel fotoğraflar varmış burada. Bakın şöyle hep de daha güzeli çıkıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, buradan design'ı seçiyorum ve upload from your device diyorum ve tasarımı yüklüyorum. Crop diyorum ve gördüğünüz gibi tasarım buraya geldi. Tişört tasarımını da şuradan yine siyah yapıyorum. Buna uygun bir renk. Aynı rengi seçersem sırıtmayacak. Şu an aynı tonu bulamadım. Biraz kurcalasam bulunacak ya da işte tişörtümü tasarımını beyaz yaparsam ona uygun. Neyse, buradan tişört ve tasarımın rengini, arka plan rengini aynı tutarsanız çok sırıtmayacaktır ki böyle bile idare eder bir tasarım oldu. Burada da direkt otomatik olarak buralara da geliyor dostum. Eğer Etsy'de satış yapmak yerine Shopify'da satış yapmak istersen Shopify'ın normalde aylık mağaza ücretleri çok daha pahalı ama ilk 3 ay için aylık 1 dolar ödemeyle Shopify kullanabileceğiniz bir referans linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz Shopify'da deneyebilirsiniz. Evet, bu videodan bu kadardı dostlar. Gerçekten tişört tasarlayıp satma işi 2024'te yapabileceğiniz en iyi işlerden bir tanesi. Hani Amazon dropshipping, şu dropshipping, bu dropshipping diye araştırıyorsunuz da aslında arkadaşlar bu da en güzel dropshipping metotlarından bir tanesi. Çünkü dropshipping stoksuz e-ticarette denir ve burada da aslında stok yok. Gidip bir yerden tişört satın almıyorsun. Evinde tişörtleri sen basmıyorsun. Sadece ürünün satıldığı durumlarda Printify'dan bu tişörtü bastırmasını istiyorsun ve bunun için de bir para ödüyorsun ama zaten sen de bu tişörtü sattığın için sen de para kazanmış oluyorsun. Dediğim gibi 3'e satıp işte birini Printify'a ödemek gibi bir şey. Tabii hesabınızı da iyi yapmanız lazım. Yani atıyorum Printify maliyeti 15 dolar tutacaksa tutup 17 dolara 18 dolara da ürün koymayın. En az bir 30 dolara 25-30 dolara koyun ki kar edebilin. Bunun hesabını da yaparsın. Çok basit bir bakkal matematiğiyle kurtarabilirsiniz yani. Telegram grubuna girmek için videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmanız lazım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.